İklim yasası gayrimenkul sektörünü derinden sarsacak. Evet, yanlış duymadınız. Bu yasa çevreyi korumayı amaçlıyor. Ama ev sahibi, yatırımcı ve kiracı için yeni riskler, maddi kayıplar ve yeni mali yükler getirecek. Enerji verimsiz bir eviniz mi var? Isı yalıtımı, pencere sistemi, güneş paneli gibi masraflar zorunlu tutulabilir. Yapmazsanız satamazsınız, kiraya veremezsiniz. Yeni binalarda yeşil inşaat ve çevreci inşaat zorunluluğu demek, daha pahalı evler demek. Daha pahalı evler demek, dar gelirli ve orta gelirli vatandaşın bu evlere ulaşımını daha zor olacak demek. Özellikle iklim riski yüksek yerlerde bazı mülklerin değeri ani olarak düşebilir. Çünkü bu bölgelerde artık inşaata izin verilmeyebilir. Özetle, eski evler sistemden çıkacak, yeni evler pahalı olacak. Arz azalacak, talep artacak. Sonuç mu? Kiralar patlayacak. Bu nedenle sevgili kiracılar, sevgili yatırımcılar, sevgili ev sahipleri, bu döneme hazırlıklı yakalanmakta fayda var.